5 tane zirve toplantısı yaptık. Bu 5 tane zirve toplantısının üslubuna bakın. Efendim, Irak haksız yere işgal edilmiştir. Irak'tan çekilmeli Amerika. Affınıza mağruren söyleyeyim, bir latife vardır. Zeki Müren askerlik yaparken el bombası talibinde kahrolsun düşman diye el bombasını atardı. Siz bunu toplanıp söylüyorsunuz. Irkçı emperyalizmin öncüleri sizi dinliyor, kahvesinden bir yudum alıyor, keh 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 gülüyor. Bunlar hala böyle oyalansınlar diyor. Efendim zirve toplantısı yaptık, sonuç bildirisi yayınladık. Aferin, yaşa var ol. Yayınladığında ne oldu? Şimdi sıra İran'a geldi. Bir şey değişmiyor. O adımlarını adım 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 atmaya kalkışıyor. Olmaz.